Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde e, rol arkadaşıyla yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. E, Demet Özdemir'in yakın arkadaşı Gürcan Aslan'la çok özel fotoğrafları bir arada. Ben de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sizler için Demet Özdemir'in özel hayatı ve e, iş hayatından oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenip yorum yazarsınız. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdilik hoşça kalın. Demet Özdemir'le ilgili yeni bir fotoğraflar, yeni bir gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.